Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kalıp nasıl çıkarılır onları göstermek istiyorum. Nelere ihtiyacımız var? Hemen söylüyorum kalıp çıkarmak için. Kalıp çıkarmak için öncelikle kalıp kitaplarına ihtiyacınız var. Bu Burda dergisi de olabilir, Güler Erkan'ın modellerinden de olabilir. Herhangi paftalardan da olabilir. Bulabildiğiniz herhangi bir paftalardan da olabilir. Bu elimdeki şu anda Güler Erkan'ın model kalıpları. Ee, yeni dergisinden, yüz dört nolu dergiden bir tane model seçeceğim ve onun kalıbını burada çizeceğiz. Şimdi başka nelere ihtiyacım var? Dediğim gibi kalıp kitabına, kalıp dergisine ihtiyacım var, paftaya ihtiyacım var dedik. Sonra bir adet kağıt makası, C D kalemi, kalın uçlu olsun C D kalemi. Böyle C D kalemi kullanıyorum ben. Marka fark etmez, C D kalemi olsun, he, hepsinde olur. Hepsinde olur yani. Ucu bu bolt mesela. Bolt ucu e, gerek yok. Ama M, M uçlu olabilir. M uçlu alırsanız idealdir. C D kalemi. E, şimdi bir adet de naylon kullanıyorum ben. Bu naylon nedir? Çokça soruldu. Instagram'da çok çok kullandığımı gören arkadaşlar, bunu nereden alıyorsunuz? Nasıl kullan, nasıl bulabiliriz şeklinde sorular alıyorum çok. Nereden alıyorum? Birazdan anlatacağım. Şimdi bir de ağırlıklara ihtiyacım var. Ben ağırlıklarımı bu şekilde içine taş doldurduğum küçük kavanozlarımı kullanıyorum. Böyle küçük küçük taşlar doldurdum bunun içine. Kapağını da kapattım. Bu şekilde birazdan göstereceğim işlemi için kullanacağım. Böyle küçük küçük kavanozları atmadım. Taş doldurdum böyle içine. Görüyorsunuz. Bunları bu şekilde ağırlık olarak kullanacağım. Öncelikle kalıbını çizeceğim modele karar vermem lazım. Bir tanesini seçmek istiyorum. Mesela şu elbise olabilir. Küçük resimdeki V yaka elbise olabilir. Onun kalıbı burada. Bu model şu mor olan numara on sekizmiş. Model numarası on sekiz. Bu paftaların içinden model numarası on sekizi çıkartmalıyım, bulmalıyım. Hemen aramaya başlıyorum.
Bu sayfada buldum. Şu model. Bunun şimdi kalıbını buradan çıkartacağım. Ben model on sekizin işaretini, numarasını burada buldum. Şu V olan, şu V olan çizginin yanında model on sekiz yazıyor. Başka modele de ait bu mod-, bu kalıp. yirmi sekiz numaraya ait olan bir elbisenin de kalıbı bu aynı zamanda. Ben şimdi on sekizi dikkate alacağım. on sekizin çizgilerini çizeceğim. Hangi bedensem o bedeni çizeceğim. Dediğim gibi şeffaf bir naylon elde ettim. Şeffaf bir naylon, bu bir, e, büyük bir ambalaj naylonuydu. Ambalaj poşeti idi. Şeffaf çuval da diyebilirsiniz. Bu büyük çuval, e, boyunda bir ambalaj naylonu idi. Ben bunun kenarlarını açtım. Kenarlarını açtım. Kapalı yeriyle, kapalı kısımlarını açtım. E, tek kat haline getirdim. Bu şekilde tek kat haline getirdim ve koskocaman bir, e, çizebileceğim bir kalıp naylonum oldu. Bilirsiniz zaten, e, eskiden, e, hala da var, perşüm, pörşümen kağıtlarına çizilirdi. Fakat pörşümen kağıtlarının altını pek göremiyorduk. Görünse de, e, yo-, göz yorucu idi. Bu şekilde görüyorsunuz siz de ayna gibi altını görebilirsiniz. E, ben kırk dört bedeni çizeceğim. kırk dört bedeni çizeceğim çünkü bu, bu kalıptaki model, bu modelin, e, küçük bedeni yok. kırk dört ile elli dört beden arasında V yaka, bisiklet yaka, korsajlı elbise modelleri demiş. Bu korsajlı elbisenin kırk dördünü dikeceğim. Ve, e, önce arka bedenini alayım. Fark etmiyor hangi beden ama kağıdımı bir şekilde, e, naylonumu bir şekilde hesaplı bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Arka bedenini çizeyim öncelikle. Ve ağırlıklarımı buraya yerleştiriyorum. Şimdi C D kalemi ile çizimime başlıyorum. Ne demiştim? kırk dört beden çizeceğim. O yüzden kırk dört beden çizgisi en aşağıdaki çizgi. Yazıyor zaten üstünde kırk dört beden diye. Arkasını çiziyorum şu an.
Bu çizgiler size karmaşık gelse de hiç de aslında öyle karmaşık değil. Hepsinin, e, tüm çizgilerin farklı farklı modellere ait olduğunu anlayacaksınız zaten. Biz e, sadece hangi modeli dikeceksek ona odaklanmalıyız. Paftadaki bütün işaretleri de kalıba aktarmam lazım. Şimdi bu sadece arka. Şekil belli oldu. Arka diye de yazıyorum ve kırk dört beden. Hemen bunu yazmalıyım, belli olsun. Şimdi ben hatta resmini de çiziyorum buraya. Elbisenin modelini daha sonra e, unutmayayım diye. Bu bir korsajlı elbise kalıbı oluyor. Şimdi bu buraların içerisinde korsajı da var. Buldum. Korsajı şurada. Yani o göğüs altına gelen üçgen parça. Onu da bir şekilde şöyle hesaplı bir şekilde yerleştirmem lazım. Şöyle yapayım. Bedeni takip ettim ve bazı yerinde şey yok. Orta olduğu için e, burası kumaş katı. Zaten işaretleri yazıyor. Bunu da yine aktarabiliriz buraya. E, kumaş katı diyor. Kumaşı katlayıp koyacağız buraya bunu. Kumaş katı. Düz ipli aynı zamanda düz ip yerine geçiyor. Dip diyorum, düz ipliği. E, hem ön ortası, yani hepsini içeriyor burası. Bu da hazır. Eteği de burada büzgülü. Çünkü görüyorsunuz burada büzgü yapılmış. Yani ben şunu çiziyorum ama aynı kalıp zaten, aynı model. Sadece V yaka kullanacağım. Etek arka ve ön. Yani hem arka hem ön olarak verilmiş bir kalıp bu.
Buraya büzgü gelecek şekilde bunu buraya monte ediyoruz. Üst beden hazır oluyor sonra. Bir düzeltme yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, on sekiz dedim. Model on sekiz dedim ama e, çok özür dileyerek söylüyorum. on sekiz değil yirmi sekizmiş. Tekrar baktım, inceledim, yanlış söylemişim. Özür diliyorum. Model numarası on sekiz değil. on sekiz olan şuradaki modelmiş. Ya sonuçta aynı kalıpla dikiliyor. Fark etmiyor ama siyah olduğu için ben anlayamadım. yirmi sekizi bu zannettim ama buymuş yirmi sekiz. Yani şu an yaptığım modelin üstüne sadece yirmi sekiz olarak düzeltme yaptım. Bunu belirtmek istedim. Hem ön hem arka eteğimi hazırladım. Burası ön ortası. Burasını kumaşın kat yerine getireceğim ve burası büzgülü olacak. Böyle bu büzgülü olacak. Büzgülü hali ile ön ortasına, yani ön üst bedene dikilecek. Burası bu şekilde kestim. E, kalıbımı oluşturdum. Şu korsajlı elbisenin üst bölümü burası. Üst bölümü. Bunu şu korsaj kısmı da kumaşın kat yerine kesilecek. Bu şekilde. Buraya büzgü yapıldıktan sonra eşit bir şekilde dikiyorum. Böyle. Bunu da bu şekilde buraya dikiyorum korsajını. Ondan sonra diğer işlemleri yaparım. Bu da kolum. Kol. Bu şekilde hazırladım.
Omuzlarına hafiften büzgü yapacağım. Ee, şu kol ucuna da büzgü yapıp manşet dikeceğim. Veya küçük bir ince bir biye dikilir. Kalıplarımı bu şekilde hazırlamış oldum. Bu da zaten arka. Standart arka olabilir yani bu şekilde. Böyle sevgili arkadaşlarım. Bugün de kalıp çıkarmış oldum. Videomu beğendiyseniz beğen basın, e, yorum bırakın. Varsa sorularınız yoruma da yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. E, bana destek verdiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.